Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur dur dur, bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ikili kapışma serimizi yapacağız. Yorum bölümünde çok istenilen iki arabayı 4 farklı havuz parkuruna götürüyoruz bugün. Bugünkü arabalarımız Örümcek dostum. Aynen. İşte karşınızda Fiat Doblo ve Ford Connect var arkadaşlar. Çok sevilen iki ticari araba. İkisi de çok seviliyor. Çok çekişmeli olacağını düşünüyorum. Burada Fiat Doblo'muz var. Doblo'yu Recep abi kullanacak. Bakalım neler olacak bugün, çok merak ediyorum. Burada da Ford Connect var. Connect'i de tabii ki Baldi kullanacak. Rengini de görüyorsunuz zaten. Güzel bir kapışma olacağını düşünüyorum. Umarım bugün favori arabanız 4 farklı havuz parkurunda galip gelir. Çünkü iki araba da birbiriyle çok çekişme içerisinde olan bir araba. Ama bugün ilk olarak Recep abi isterseniz Recep abi başlayalım. Lan oğlum vallahi yine beni başlattın ha. Çok mutluyum ya. Niye Recep abi, sen başlayınca ne olacak ki sanki? Yani ne fark eder yani, anlamadım ki. Lan oğlum lan vallahi çok hoşuma gidiyor. Gerçekten bak. İlk başta başlayınca çok güzel oluyor. İyi Recep abi, yani Recep abi seviyorsa ilk başlatırız arkadaşlar. Sıkıntı yok. Havuz parkuruna gidiyoruz. 4 farklı havuz parkurundayız bugün. Bakalım Fiat Doblo mu, Ford Connect mi bugün kazanacak? Merakla bekliyorum. Size favori arabanızı yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Şimdi aman Recep abi, buralara dikkat et. Aman Recep abi, sakin. Sakin. Burayı çok rahat geçti. Bunları rahat geçti. Soldan. Oo, feci bir geçişti. Şu an için topların arasından devam ediyoruz. Havuza atlama bölgesine doğru Recep abi ticari arabası Fiat Doblo ile gidiyor. Bir geçiş, çok iyisin. Şimdi ikinci bir geçiş. Bravo. Çok iyi gidiyor. Bak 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 bak, görüyor musunuz? Bayağı bir iyi gidiyor. Atlayışlar falan bayağı bir bence gayet iyi. Şimdi artık ok işaretini görüyorsunuz. Havuz aşağıda diyor. Ama büyük bir havuz gördüğünüz gibi. Başarılı olur ya. Bu parkur kolay. Yani bu havuz parkuru kolay gibi gözükse de kolay kolay. Ve başarılı oldu bile. İlk atlayış başarılı. Recep abi açılışı güzel yaptı. Daha sonra parkur zorlaşacak. İlk parkur biraz kolay olsun dedim. Ama Recep abi affetmedi. Güzel bir atlayış, güzel bir performans. 1-0 Recep abi önde. Şimdi Baldi ile devam edeceğiz. Baldi dostum, bugün neler olacak sence? Ya ne olacak? Recep'i yeneceğim ya. Recep vallahi beni sinir ediyor. Yeneceğim onu ya. Vallahi yeneceğim onu. Hadi bakalım Baldi. Hiç sevmiyor Recep abi. <laughs> Şu an için Baldi izliyorsunuz. Fiat değil. Fiat. Arabanın şeyini unuttum ha. Ford Connect. Fiat Connect diyecektim ha. Ford Connect'i izliyorsunuz arkadaşlar. Doblo'ya karşı yani neler olur hiç bilmiyorum. Göreceğiz arkadaşlar. Şu an için devam ediyor. Bakın.
Geçişler oldukça iyi. Bence bir sıkıntı yok. Connect'i izliyorsunuz. Fiat Connect. Ford, ya yine Fiat Connect dedim. Aa, kafayı yiyeceğim. Ford Connect. Fiat Connect nereden çıktı? Ford Connect'i izliyorsunuz arkadaşlar. Baldi'nin performansını merakla bekleyelim isterseniz. Şimdi bakın. Geçişler gayet başarılı. Ama ilerisinde ne olur onu bilmiyorum. Göreceğiz arkadaşlar. Şimdi bir atlayış geldi. Şu an gidişe bakın. Oo, fena gidiyor. Sanırım başaracak. Bakıyoruz. Ve havuzdayız. Büyük bir havuz burası. Gördüğünüz üzere durum 1-1 oldu. Ford Connect 1, Fiat Doblo 1. Şu an için eşitlik söz konusu. İlk havuz parkurumuz büyük olduğu için kolay atladılar. Ama bundan sonrakiler çok zor olacak. Hadi ikinci parkura geçelim. Recep abi durum 1-1. Lan oğlum vallahi lan lan işte lan oğlum Baldi nasıl atladı lan? Vallahi çok güzel attı ya bu çocuk. Bakalım ikinci parkurda beni yenecek mi? Recep abi sonu geçsin görsün bakalım. Recep abi hadi göster gücünü. Hadi bakalım Doblocuları sevindir Recep abi. Şu an izliyorsunuz Fiat Doblo ile Recep abi ikinci havuz parkuruna geldik. Şimdi tünelden geçeceğiz. Boruların içinden geçeceğiz ve havuz atlamaya çalışacak. Bu havuz parkurumuz şu zamana kadar 11-12 tane havuz parkurumuz var. Farklı farklı bugüne kadar yaptığımız en zorlarından bir tanesi bu. Gerçekten çok zor. Atlayabilen sayısı çok çok az. Şimdi göreceksiniz. Atlayış geldi. Yalnız direkt havuza mı düşecek? Direkt havuza mı? Ağaca çarptı. Hadi sürüklen. Hadi abi az kalsa suya girecekti ya. Ama dediğim burası çok zor arkadaşlar bu parkur. Recep abi puan alamadı. Durum hala 1-1. Baldi izleyelim bakalım. Baldi bu zorlu havuz parkurunda neler yapacak? Ford Connect mi? Fiat Doblo mu? Birazdan göreceğiz arkadaşlar. Baldi <laughs> hadi artık 2-1 yap şunu. Konuşamadım ya vallahi Allah ne diyecektim ya. Neyse sen sus Baldi. Sen aklına gelince konuşursun. Şu an için Connect izliyorsunuz arkadaşlar. Yani bence bu parkurda başarılı olacak gibi gözüküyor. Fiat Doblo çok hızlı bir araba. Güzel bir ticari araba. Ama Baldi'nin arabası da yani iyi. Kabutta gitti. <laughs> Kabutu gitti arabanın, görüyorsunuz. Şimdi atlayış geldi. Hadi abi. Hadi havuz parkuru. Oo, bu nasıl atlayış? Uy, fena gitti. Çok kötü bir atlayış geldi Baldi'den. Havuza yanaşamadı bile. Yani Recep abi baya yakınına düşmüştü aslında ama Baldi daha da kötü bir atlayış yaptı. Durum 1-1. Hiçbir puan veremedik ikinci parkurda, yani üçüncü parkur, üçüncü havuz parkuruyla karşınızdayız. Recep abi durum 1-1. Ne olacak bu iş? Lan oğlum şşt, bak son parkurda yeneceğim Baldi'yi, tamam mı? Vallahi çok, çok sinirliyim ha. Beni karıştırma. Çok sinirliyim bugün. Recep abi niye sinirleniyorsun ya? Bugün yenilirsin, yarın yenersin ki şu an hiçbir şey belli değil. Durum 1-1 arkadaşlar. Şu an hiçbir şey belli olmadı. Şu an Recep abi izliyorsunuz.
Havuz parkurundayız. Durumların ne olacağını ben de siz de kimse bilmiyor. Şimdi atlayış geldi. Recep abi çok hızlı atlıyorsun ya. Abi nereye uçtun? Havuza git, denize gideceksin ya. Abi çok hızlı gidiyor Recep abi bugün. Gerçekten hızını ayarlayamıyor ve durum hala 1-1. Recep abi hala puan alamadı. Bakalım Baldi puan alabilecek mi? Bu zorlu havuz parkurumuzda Baldi'nin performansını çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Connectçiler, Ford Connectçiler, iyi izleyin bakalım burayı. Baldi'yi seviyor musunuz? Baldi'yi destekliyor musunuz? Yorumlarınızı göreceğim. Like'ları atmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdi Ford Connect devam ediyor. Ama bakalım ne olacak? Durum 1-1. Yani artık sona yaklaşıyoruz. Birinin puan alması lazım artık. Durum 1-1. Henüz beraberlik devam ediyor. Şimdi hop. Abi. Abi. Havuz mu geliyor? Gelmedi. Geldi. <laughs> İşte budur. Abi sürüklenme olayını çok seviyorum. Bak adam normalde havuza düşmemişti. Ama o kadar hızlı geldi ki sürüklendi ve havuzun içine düşmeyi başardı. Baldi 2-1 öne geçti. Doblo aşağıda, Connect suyun içinde. Çok çok şanslıydı. Bakın normalde düşemezdi arkadaşlar. Ama o kadar hızlı geldi ki sürüklenerek durumu 2-1'e getirdi. Baldi önde gidiyor. Recep abi ne düşünüyor çok merak ediyorum. Recep abi lan oğlum lan oğlum vallahi çok sinirliyim ha. Gerçekten hiç konuşmak istemiyorum. Baldi beni yeniyor. Değil mi lan? Şşt, Baldi beni yeniyor lan, değil mi lan? Söyle bakalım bana. Recep abi Baldi yeniyor. Vallahi şu an Baldi önde. Aman Recep abi. Baldi 2-1 önde arkadaşlar şu an için. Recep abi son parkura başladı. Recep abi puan aldı aldı. Alamadı, işler büyük sıkıntıya girecek, ben size söyleyeyim. Şu an için Doblo'yu izliyorsunuz. Abi tamam, güzel, yavaş geçti. Sıkıntı yok. Atlayış geldi. Güzel. Şu an her şey yolunda diyebilirim sizlere. Yani bir problem yok. Ama atlayışı çok ama çok önemli. Bakın gerçekten çok önemli. Güzel bir atlayış mı? Vallahi güzel gibi. Hayır kötü gibi. Hayır çok kötü bir atlayış. Gene hızlı atladı. Abi bu adam ayarlayamıyor ya. Hızını ayarlayamıyor. Çok hızlı atlıyorsun Recep abi ya. Havuzun çok ilerisine düşüyor. Baldi de çok gerisine düşüyor. Bir tutturamıyorlar ama şu an durum 2-1 diyebilirim sizlere. Baldi son performansını gösterecek. Ford Connect'çiler, Fiat Doblo'cular. Son performans izleyeceksiniz şimdi. Bakalım hangisi kazanacak. Durum 2-1. Baldi önde. Ford Connect'le şu an yarışı kazanıyor. Ama bir izleyelim son performansını. Ondan sonra da bakalım bugün kim kazanmış bakacağız. Tabi siz de favori arabanızı videonun başındayken yazın. Hala yazmadıysanız böyle başlarda yazın gene de. Yani buralarda falan yazarsanız çok belli olacak yani. O yüzden dikkat edin buna. Şimdi bir atlayış geldi. Ha yine yorum yazın. Ama favori arabanızı ilk başta yazın. Şimdi burada yazabilirsiniz ekstra. Ama başta yazın önce favori arabanızı. Daha sonra burada istediğinizi gene yazın. İstediğiniz saatte, istediğiniz dakikada. Şimdi atlayış geldi. Hadi bakalım. Abi havuza düşecek gibi sanki. Havuza mı? Hayır. Hayır. Sürükleniyor.
Hadi. Abi dur. Dur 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 dur. Kendi kalkıyor. Elleme. Kayacak o. Kayıyor. Tek teker suyun içinde, ben sayarım bunu. Vallahi sayarım. Tek teker suyun içine girdi abi. Bu kadar başar bakın. Tek teker suyun içine girdi. Havuza girdi olarak sayarım ben bunu. Siz öyle sayacaksınız eminim. Ya da saymasak bile zaten 2-1 kazanmış oluyor Baldi. Ama sayalım. 3-1 olsun. Ford Connect 3, Fiat Doblo 1. Bugün Connect Baldi coştu, koşuyor sürekli. <laughs> Mutluluktan koşuyor. Baldi kazandın dostum.
Ya demiştim ya ben. Çok mutluyum valla, kazandım, Recep'i yendim. 3-1 3-1 3-1 3-1. Neyse hadi bakalım birazcık havuza girelim mi, ne yapalım acaba bugün?
Vallahi Baldi bilmiyorum. İster gir havuza ister girme, <laughs> beni ilgilendirmez. Şu an için Ford Connect'çiler havalara uçuyor evlerinde biliyorum. 3-1 kazandınız Connect'çiler. Baldiciler de kazandı tabii ki. Recep abi bugün yenildi. Hop, Baldi de suyun içine girdi. Süper. Evet arkadaşlar, durum bu şekildeydi. Umarım favori arabanız kazanmıştır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.